Efsane geri döndü.
Ne yapıyor ki bu adam sorguda?
Bir kere çok teknik.
Şiddet var ama öylesine bir şiddet değil.
Kendi içinde bir estetiği var yani.
Çok mağareli.
Ee, yani.
İsterse ağır tabii.
Bana bir kere yanlışlıkla vurdu. Bir hafta uyanamadım.
Şaka yapıyorsun.
Yok yok. Vallahi vallahi.
Yani o kadar anlattınız ki. Dünya gözüyle görebilecek miyiz merak ettim.
Bugün o gün galiba kardeşim. Ya bende de bir karıncalanma oldu ha.
Cansu, izlediğin en iyi film falan unut. Birazdan göreceklerinin yanında Oscar alt etsin. Sana o kadar söyleyeyim.
Yok artık.
Diyorsun.
Yani.
Dur dur bekle. Belki gelir ya. Aha geliyor.
Hey!
Mesut. Silahları unutmayın. Koş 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 koş. Koş. Koşun oğlum koşun.
Sütsüz. Canım sağ olasın. Zahmet oldu sana da. Afiyet olsun.
Komiserim.
Hah. Tunç.
Selin abla.
Gel canım. Gel otur. Otur bakalım şöyle.
Seni de mi bizimkiler getirdi?
Eh, öyle. Güvenliğimiz içinmiş. İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim. Tam zamanında yetişti bizimkiler. Babam nerede?
Biraz işi var, gelir birazdan.
Bir kahve getireyim mi sana? İçer misin sen de bir kahve?
Olur abla.
Tamam.
Köşeye kaymışsın biraz. Heh, ortala biraz kendini. Şu üstünü başını bir düzelteyim.
Ne oluyor ya?
Ha. Bak bakayım bana. İyisin iyi. Hadi bakalım.
Bir sıkıntın var, hayırdır ya?
Hayır hayır. Hayır. Çok güzel olacak her şey. Ne olur sen rahatına bak, tamam mı?
Allah Allah.
Abi.
Çöz.
Hemen abi.
Gösteri başlıyor.
Al şunu.
Sen kaydı kapat kardeşim.
Baş üstüne başkomiserim.
Kapat kapıyı, kapat, kapat. Yok değil mi başka gelen? Dolmuş gibi olduk ya, kalkıyoruz.
Nasıl yani abi?
Oğlum sus, geç arkaya.
Oğlum minibüse döndürdünüz. Sıkıştı peş herkes ya.
Abi arkadaşlar çok anlattı da Mesut komiserim sorgusunu o yüzden.
Yani bilet kessen kesilir. Dışarıda da kuyruk var üstünde abi, öyle diyeyim.
Abi biz bunu kaçıramayız ya.
Yani anladık heyecanlısınız da. E bari birkaçınızı dışarı alsak.
Olduğu kadar Arif, olduğu kadar. Hadi.
İdare edeceğiz bu seferlik müdürüm, ne yapalım yani?
Öyle olsun, tamam hadi.
Şşt, sessizlik! Bugün en mutlu günüm.
Oh.
Bizim mekana gitmişsin. Gazi'ye. Yanında hanımın, çocuğun.
Gittim.
Bayağı müşteri gibi. Dışarıdan bakan doğru düzgün adam der. Ama değilmişsin Adem. Beni bulsan, görsen neyse. Kafaya koyduğunu indireceksin. Bak onu da kabul ha.
Resmen kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor.
Daha dur.
Şşş arkadaşlar. Şşş. Aa, duyamıyorum.
Vallahi kabul. Ama sen bizim oğlanlara silah çekmişsin Adem. He? Niye öyle yaptın Adem? He? Neydi lan hesabın? Neyine güvendin, neyine?
Neyine güvendin lan? Kime güvendin?
İşte bu, işte bu.
Gel lan buraya! Gel buraya!
Bu nasıl bir şey ya?
Bak bak, sesi duydunuz değil mi?
Adamın kafasından mı geldi o ses?
Nereden geldiyse geldi. Bak gönül telim titredi, yemin ediyorum.
Al benden de o kadar ya.
Helal olsun Mesut komiserime.
Arkadaşlar hiçbir şey duyamıyorum.
Aa. Gel buraya. Otur şuraya lan. Otur şuraya lan. Otur şuraya lan. Otur şuraya. Gel buraya, gel gel. Gel buraya.
Tamam dur.
Otur lan şuraya. Otur şuraya.
Vallahi sıkmayacaktım çocuklara. Oğlun olduğunu bilmiyordum. Özür dilerim.
Senin özürün... Bak sandalyenin ayaklarını yediririm sana. Demirbaş olursun burada, demirbaş. Nereden geldiler o mesajlar? Kimden geldi? Lan kimden geldi söyle.
Hocadan.
Hoca mı? Kim lan hoca? Hoca kim lan? Ha öyle mi? Söylemeyecek misin? Peki. Peki.
E sandalyeyi ne yapacak?
Oo! Neler yapmadı ki o sandalyeyle?
Nasıl ya?
Bunu yapmaz değil mi Rıza?
Bilmem ben.
Hoca hoca. Uğur Hoca. Hayır.
Gel lan buraya. Otur şuraya. Gel otur şuraya. Otur lan şuraya.
Uğur kim lan?
Uğur, evet. O hoca.
Yerini söyle bana. Yerini söyle, adres ver. Bak yoksa var ya.
B- bilmiyorum.
Çıkartması zor olur.
Bilmiyorum.
Bak dikkatini çekerim. Çıkartması zor olur.
Bilmiyorum. Kimse bilmez hocanın yerini.
Lan sizin yerinizi yurdunuzu.
Hı?
Başkomiserim. Hiç formunu kaybetmemiş.
Ha, pardon kardeşim, pardon.
Yani bir şey demeyeyim diyorum ama yani...
Deme abi. Deme o zaman, deme.
Peki sen istedin bunu. Çök lan yere, çök! Söyle bakayım. Söyle lan.
Abi, lan! Abi sadece şey var.
Kim? Ne var lan lan ne var?
Kudret Hoca var. Uğur'dan sonra o var. İki numara gibi. Bilirse o bilir yerini. Başka kimseyle irtibatı olmaz.
Senin işi bitmedi daha. Üç bacak daha var. Üç bacak gel buraya. Gel buraya gel gel, gel buraya gel gel gel. Gel. Gel gel. Üç bacak daha var burada. Gel buraya. Ne uğraştırıyorsun lan bize? He? Devletin malına zarar verdim senin yüzünden. Mal! Alın alın dışarı şunu.
Kudret Hoca dedi. Koda da olabilir. Bu isme yoğunlaşalım mı?
Adem'i tutuyoruz. Diğer adamdan da doğrulatalım bilgi, tamam mı?
Duydunuz mu arkadaşlar?
Alo arkadaşlar. He?
Dediğiniz kadar varmış gerçekten ya.
Şapka çıkarılır ha.
Ya bir şey söyleyeyim mi? O da özlemiş ama ya.
Değil mi?
Vallahi özlemiş ya.
Ya bize hiçbir okulda öğretmiyorlar böyle şeyler.
Nasıl öğretsinler kardeşim?
Şişt, Rıza Baba ne dedi duydunuz mu?
Efendim abi?
Arkadaşlar şov bitti. Hadi. Hadi. Hadi.
Hadi arkadaşlar hadi hadi.
Hadi, hadi. Hadi ilerleyin abi.
E tamam.
Abi çok samimi olmuşuz seninle ya.
Değil mi? Değil mi? Ne gerek varsa.
Açılın, açılın. Açıl.
Tamam, tamam, tamam sakin olun. Yavaş yavaş.
Ha şöyle.
Kudret Hoca. İstanbul'daki en aktif bağlantı. Ordudan ihraç, firari örgüt elemanı. Yurt içinde olduğunu değerlendiriyoruz. Necip'ten sonra öğretmene lojistik desteği bu adam sağlayacak.
Adres bilgisi var mı?
Henüz yok.
Olana kadar da durmak yok o zaman.
Sizin kaynaklar zaten araştırır. Biz de sahaya